Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi bugün logaritmik bir sayının yaklaşık değeri yani 15'li soru tipinden devam ediyoruz. Şimdi logaritma ifadesinin biz ne olduğunu biliyoruz. Kesinlikle ifadeye bakarken bir değer çıkabiliyordu ama değer çıkmadığında onun bir tarif olduğunu, bir yol gösterici olduğunu biliyorduk. Yani ifade olarak söylüyorduk. O bir ifadeydi. Ama şu anda baktığımızda diyoruz ki eğer bir sayı çıkmazsa hangi sayılara yakın olduğunu sezebilir miyiz, söyleyebilir miyiz? Bu ifade üzerine bir konuşabiliriz. Şimdi mesela logaritma 3 tabanında 45 sayısına baktığımızda gençler hemen şu ifadeyi söyleyebiliriz. Mesela logaritma 3 tabanında 45 demiş. Buna ben m gibi bir ifade dersem 3'ü karşıya attığımda 3 üzeri m'nin 45 olduğunu söyleyebilirim. Doğru mu? Hani bu logaritma ile üstel fonksiyonun tamamen birbirleriyle olan ifadesi şeklinde gelebilir. Peki şimdi 3'ün kuvvetlerini düşündüğümüzde 3 üzeri 3'ün biz ne olduğunu biliyoruz. 27. 3 üzeri 4'ün biz ne olduğunu biliyoruz. 81. Yani bu ifadenin 27 olduğunu, bu ifadenin de 81 olduğunu biliyoruz. Peki bulduğumuz 45 sayısı bu ikili arasında mı? Evet. Peki bu ikili arasındaysa bana hangi iki ardışık sayı arasında olduğunu söylemiş. Yani m ifadesini soruyor aslında. O yüzden biz ifadenin ne diyoruz? Üzerindeki m olduğu için bu iki ifade, yani bu logaritma 3 tabanında 45 ifadesi 3 ile 4 arasında bir sayı olduğunu söylüyoruz. Şimdi bir de yaklaşık değer bulma ifadesi var. Logaritma 3 ifadesinin 0,477 olduğunu vermiş. Diyor ki logaritma 300 nedir? Şimdi logaritma 300 ifadesinin biz logaritma 3 çarpı 100 olduğunu, peki bu ifadenin çarpma işleminin toplamaya dönüştüğünü, log 3 artı log 100 ifadesinin açılım olduğunu, logaritma 3 ifadesi 0.477 ise logaritma 100 ifadesinin de biz ne olduğunu soruyorduk. Diyorduk ki bunun tabanı yok. Tabanda bir şey yazılmazsa ne olduğunu biliyorduk? 10. Hemen o muhteşem soruyu soruyorduk. Diyordu ki 100 sayısı 10 sayısının hangi kuvveti? İkinci kuvvettir dediğimizde buradan cevabın 2,477 olduğunu söylemiştik. Şimdi hemen bunlarla ilgili biraz pekiştirme soruları yapmaya bakalım. Logaritma 5 tabanında 55 hangi iki ardışık sayı arasında? Şimdi 55 5'in hangi kuvveti? Şey değil. Şimdi ben ne biliyorum? Ben şurada eğer logaritma 5 tabanında 25 ifadesi olsa bilirdim. Peki ben logaritma 5 tabanında 125 ifadesi olsa bunu da bilirdim. 55 ifadesi 25 ile 155 125 arasında olan bir ifade değil mi? O zaman bu ifadenin sonucunun ben 2 olduğunu, bu ifadenin sonucunun ben 3 olduğunu biliyorsam demek ki logaritma 5 tabanında 55 ifadesi 2 ile 3 ardışık sayısı arasında dedim.
İkinci soruya bakalım. Logaritma 351 sayısı hangi iki ardışık sayı arasında? Tabanda ne var bilmiyorum. Ama tabanda ben aslında ne olduğunu biliyorum gençler. 10 olduğunu biliyorum. Peki o muhteşem soruyu soralım. 351 10 sayısının hangi kuvveti? Şimdi ben mesela burada logaritma 100 olsa ben bunun ne olduğunu bilirim. Burası 10 olduğu için sonucunun 2 olduğunu bilirim. Peki logaritma 10 tabanında 1000 olduğunu söylesem hemen ne bilirim ben? Buranın da 3 olduğunu bilirim. Peki 351 sayısı şu 100 ile 1000 arasında değil mi? 100 ile 1000 arasında olduğu için ben diyorum ki bu ifade 2 ile 3 arasında bir ifade olacaktır. Şimdi üçüncü ifadeye bakalım. Diyor ki logaritma 0.04 hangi iki ardışık sayı arasında? Peki şimdi gençler bu üzerine biraz konuşalım. Logaritma 0.04 ifadesi bir kere nedir? 4 bölü 100 değil mi? Tamam. Peki bu ifade bölme işlemi olduğu için neye dönüşüyor? Çıkarmaya dönüşüyor mu? Yani log 4 eksi log 100 diye bir ifade halinde ben bunu yazabilir miyim? Peki logaritma 100'ün ben ne olduğunu biliyorum? 2 olduğunu biliyorum. Logaritma 4 ifadesi tabanda herhangi bir sayı yazılmazsa ki biz bunun tabanının ne olduğunu biliyorduk? 10 olduğunu biliyorduk. Peki hemen şu soruyu soruyorum. 4 10'un hangi kuvveti? 4 10'un ya 0. kuvveti 1 yapar, 1. kuvveti 4 yapar, ikinci kuvveti 16 yapar diye gider. Şimdi 4 10 sayısının hangi iki ifadesi arasında? Bir kere şu 4 ifadesinin olduğu yer 10 olursa zaten 1 olacak ama 10 olamamış. O yüzden bu ifade 0 ile 1 arasında değil mi? 0 ile 1 arasında olan bir ifadeden 2'yi çıkardığımda ifadem eksi eksi 2 arasında olacaktır. Şimdi mesela şöyle bir şey düşünelim. 1.1 1. Bak bu ifade 0.1. Hemen eksi 2 dediğimde burası eksi 1.9 değil mi? Peki en son radde 1 olsa bile 1 olsa bile ne olacak? Eksi 2 yaptığımda eksi 1 değil mi? Peki 0 olsa bile eksi 2 değil mi? Şu anda olabilecek durumları burada tartmaya devam ediyor muyum? O yüzden diyorum ki bu logaritma 0.04 ifadesi eksi 2 ile eksi 1 ardışık sayıları arasında bir ifade olacaktır. Şimdi burada ne yaptık? Logaritma 0.04 ifadesini bir aldık. Dedik ki bu logaritma 4 bölü 100. 4 bölü 100 ifadesi log 4 eksi log 100 olarak açtık. Peki logaritma 100'ün biz ne olduğunu biliyoruz? Olduğunu biliyoruz. Logaritma 4 ifadesi ne olduğunu tartmaya başladığımızda tabanda ne olduğundan haberimiz yok. Tabanda 10 olduğunu biliyoruz. Çünkü tabanda bir şey yazılmaz. Bu ifade 10'dur dedik. Peki bu ifadeye göre o logaritma 10 tabanda 4 ifadesinin ne olduğunu biliyoruz. 0 ile 1 arasında bir değer olduğunu. Peki biz buradan da net bir şekilde eksi 1 arasında değerler alacağını söyledik. Şimdi hemen gelelim dördüncü. Diyor ki logaritma e 0,434 diye bir ifade vermiş. Diyor ki logaritma 100 çarpı e Nedir? Bir kere çarpma işleminin ben neye dönüştüğünü biliyorum. Logaritmada toplamaya dönüşüyor. Çok güzel. Yani bu ifadeye göre dedim ki logaritma 100 artı logaritma e kare diye bir ifadeyi sunduğumda size bu ifade ne olacak? Bir kere logaritma 100'ün ben ne olduğunu biliyorum. Ne olduğunu biliyorum. Artı. Peki burada kural gereği 2 başa gelmez miydi? 2 başa getirdiğimizde bu arkadaş 2 logaritma e diye karşıma çıktı. Peki buradaki logaritma e ifadesinin sonucunun yaklaşık olarak ben ne olduğunu biliyorum? 0.434 olduğunu biliyorum. Peki dedim ki 2 artı çarpı 0.434 ifadesini çözmeye çalıştım. İlk önce 2 ile çarpalım. 4 kere 2 8, 3 kere 2 6, 4 kere 2 8, 0 çarpı 2 0. Bir de bunu 2 ile topladığımızda karşıma ne gelecek? 2,868 ifadesi gelecek. Bu ifadenin yaklaşık değeridir. Çünkü zaten benim burada logaritma e'nin yerine koyduğum ifade bir kere yaklaşık değer. O yüzden bu ifadeyi söylüyorum. Cevabım C seçeneği oldu. Şimdi geldiğim 5. ifade, ifadenin yaklaşık değerini bana soruyor. Logaritma 125 demiş. Şimdi logaritma 125 ifadesine baktığımda 5'e benzetebileceğim bir ifade. Hemen dedim ki logaritma 125 ifadesi logaritma 5'in küpü. Kural gereği 3 başa geldiğinde 3 çarpı logaritma 5 değil mi? Peki logaritma 5 ifadesinin ben ne olduğunu biliyorum. 0.608 olduğunu biliyorum. Tabii bu ifadenin de yine yaklaşık değer olduğunu biliyorum. Zaten soruda da bana ne soruyor? Bu ifadenin yaklaşık değerinin ne olduğunu. Hemen bunu 3'ten çarptığımda 3 çarpı 8 24, 52, 27, 29, 52, 18, 20'nin 0'ı elde 2. Evet 2 yazdığımızda 2,094 yani 5. sorumuzun cevabı E seçeneği. Şimdi geldik 6. sorumuza. Ln 8 ifadesi, ln 32 ifadesi ne olduğunu bana soruyor. Bir kere ln 8 ifadesi beraber baktığımızda kesinlikle de iki sayısının kuvvetleri olduğunu biliyoruz. Yani ln 8'e bakıyorum, sayısının, ln 32'ye bakıyorum, o da iki sayısının kuvvetleri değil mi? Peki ben bu ifadeye baktığımda hemen dedim ki ln 2'nin küpü eşittir 2,0'ya. Tabii o yaklaşık olarak vermiş. Ben eşit yazayım siz olduğunu anlayın. Peki 3 burada başa geldiğinde 3 ln 2 eşittir 2.07 değil mi? Doğru değil mi? Peki. Şimdi bu ifadelere baktığımızda gençler 3 ln 2'nin bu olduğunu görüyoruz. Soru ne? Ln 32. Yani ln üzeri 5 ifadesiyle ilgili bir madde soruyor. 5 çarpı ln 2'nin ne olduğunu bize söylüyor. Ben burada ln 2 ifadesinin ne olduğunu biliyorum. 2.07 bölü 3. Bunu bulmam gerekiyor. Peki 207'yi 3'e böleyim. Dedim ki 6 kere 3 18, 27. Ne yaptı burası? 69 yaptı. Doğru mu? 69. Peki 2 0,7 olduğunda bu ifadenin ben 0,69 olduğunu net bir şekilde görüyorum. Değil mi? Çünkü 2 daha küçük bir şey, yani basit bir yani 0 arasında çıkmalı. Bundan da iki tane virgül attığımızda hemen 1 virgül 1 virgül 0'ı koyduk. Peki ln 2 ifadesi diyor ki 5 çarpı ln 2 nedir? 0.69. 9 kere 5 45, elde 4. 6 kere 5 30, elde 4 34, elde 3 vardı. Evet, buradan cevabım ne olacaktır? 3.40. Ve şimdi hemen test ile devam edelim. Logaritma 7 tabanında 10 sayısı hangi iki ardışık sayı arasındadır? Şimdi biz ne biliyoruz? Diyoruz ki şu logaritma 7 tabanında 7 olsa ya da logaritma 7 tabanında 49 olsa, benim burada bildiğim ifadeler bunlar. Yani ben 7 tabanında 7'yi biliyorum. Bir de 7 tabanında 49'u biliyorum. Şimdi 7 tabanında 7'nin ben ne olduğunu biliyorum? 1 olduğunu. 7 tabanında 49'un ne olduğunu biliyorum? 2 olduğunu biliyorum. Şimdi ben diyorum ki bu ifade 1 ile 2 arasında ardışık sayıdır dedim. Yani bu ifadeyi. Şimdi ikinci ifadeye bakalım. Logaritma 3 demiş, 0,47 logaritma 5 demiş. Şimdi ifade logaritma 75'i bana soruyor. Hemen dedim ki logaritma 75 ifadesini madem elindeki bilgiler 5 ile 3 değil mi? Bunlara göre bir açmaya çalışalım. Hemen bu ifadeye göre 75 ifadesini 5 çarpı 5 çarpı 3 olarak yazdım. Peki bu ifadeye göre çarpma işlemi neye dönüşüyor? Toplamaya dönüşsün. Logaritma 5, logaritma 5 artı logaritma 3 ifadesi haline geldi. Peki log 5 ifadesi nedir gençler? 0.69. Log 5 ifadesi nedir? 0.69. Log 3 ifadesi nedir? 0.47 olarak karşıma geldi. Şimdi hemen burada ben değerlerini tek tek yazıyorum. Şimdi logaritma 5 ifadesi madem bu ifadeleri söyledik, hemen bunları bir toplayalım. Bu ikisini toplayınca 9, 9, 18, 51, 12, 13. Burası 1.38. Hemen geldim 0.47 ile topluyorum. 8, 7, 15, elde 1, 4, 3 daha 7, elde 1, 8, 1, 0 daha 1. Yani bu ifadenin sonucu oldu. 1.80 oldu. İkinci sorumuzun cevabı A seçeneği. Dediğim gibi log 75. Bakıyorum, diyorum ki log 75 elimdeki verilerle birlikte nasıl yazmam gerekiyor ben bu ifadeyi? Bu ifadeye göre 1.85 olduğunu. Şimdi logaritma x basamak sayısıyla ifade mevcut. Şimdi x üzeri 100 demiş bana. Bu ifadede ne olduğunu söylüyor. Basamak sayısı da bir açıklama yapalım size. Şimdi bu ifadeye göre logaritma x üzeri 100 ifadesine baktığımda gençler, basamak sayısı dediğinde bize biz ifadenin hemen onluk tabanda bir logaritması.
Sayılarda bir hatırlayın. Sayılardaki ifade de neydi? İşte 10 sayısına benzetme. 10 sayısına benzettiğimizde bundaki 0 artı bir de başında o kadar basamak oldu. Kaç tane 0 var? 10 tane 0 var. Başında var. Diyordu ki olduğunu söylüyordu. Şimdi bu ifadede de logaritma x ifadesi örneğin 2 nokta küsür olduğuna göre diyor bana. Tamam mı? Şimdi bu ifadenin tam kısmı değil mi? Tam kısmı olduğu için diyoruz ki bu logaritma x ifadesi aslında 3 basamaklı bir sayı. Şimdi bu ifadeye göre biz tam kısmına bir bakacağız. Şimdi kural gereği 100 başa geldiğinde 100 çarpı logaritma x ifadesi olduğunu söyledim. Logaritma x ifadesinin 2.232 olduğunu söyledim. 100'den çarptığımda ne olacak? 223 değil mi? Nokta bu ifadeyi çarptığımızda kaydırdık. Dedim ki tam kısmı neyse 123'tü. Bunun bir fazlası her zaman bana basamak sayısını verecektir. Yani ifademin sonucu neymiş? 24 olacaktır. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. 2 üzeri 30 sayısı kaç basamak? Yine bunun hemen logaritmasını bir alalım. Dedim ki logaritma 2 üzeri 30 başa geldi. Yani 30 çarpı logaritma 2 olduğunu söyledim. Logaritma 2'nin ifadesinin değeri neymiş? 0.31 gibi bir ifade. Peki ben bunu 30'dan çarptığımda hemen bir virgül sağa kaydırdım. 0.01 3'ten çarptığımda 9.03 gibi ifade geldi. Dedim ki tam kısmı neyse 9 değil mi? Tam kısmının bir fazlası her zaman bana o ifadenin basamak sayısı. Yani dördüncü sorumuzun cevabının burada D seçeneği olduğunu gördük. Şimdi geldim 5'e. Logaritma 3 400,477 9 üzeri m sayısı basamak bir ifade olduğuna göre. Şimdi ben bir kere şu 9 üzeri m sayısını bir halletmeye çalışıyorum. Dedim ki bunun ben hemen onluk tabanda logaritmasını aldım. 9 üzeri m. Burada m başa geldi. M çarpı logaritma 9 dedim. Doğru mu? Bir ifadeyi söyledim. Peki bu logaritma 9 elimde ne var? Log 3. Bu ifadeye göre m çarpı logaritma 3'ün karesi 2 başa geldiğinde 2m çarpı logaritma 3 dedim. Yani bu ifade 0,477 olduğunu söyledim. Şimdi diyorum ki 2m ile bu ifadeyi çarptığımda 48 basamaklı bir sayıysa demek ki bu ifadenin sonucu 47 nokta küsür gibi bir ifade ki biz bu ifadenin tam kısmının bir fazlasının 48 basamaklı olduğunu biliyoruz ya. O yüzden o ifade 47 nokta küsür şeklinde bir ifade olarak karşıma çıktı. O zaman bizim bu ifadeye göre ne dememiz gerekiyor? Peki 2m çarpı, tamam mı? 2m çarpı 0,477 ifadesi 47 nokta küsür yapacak. O yüzden bu ifadenin ne olması gerekiyor?
100 olması gerekiyor. Niye? Çünkü 100 çarpı 0,477 ifadesi 47 nokta küsur yapacak. Peki hemen geldim, dedim ki 2m ifadesi 100 ise m ifadesi ne yapacaktır? 50 yapacaktır. Yani 5. sorumuzun cevabı buradan B seçeneği. Ve şimdi geldik 6. ifadeye. Basamak sayısı kaç oldu? Ve hemen bu ifadelerin biz ne yapıyorduk? Logaritmasını bir alıyorduk. Hemen alalım logaritmasını. <clears throat> Şimdi logaritma x üzeri 10 ifadesi dediğim. Bu 10 çarpı logaritma x değil mi? Yani bu ifade kaç basamak? 2.2 olduğuna göre bu arkadaş 22 basamaklı bir sayı. Yani bak şu ifade 22 basamaklı bir sayıymış. Hemen logaritma y üzeri 5 ifadesinin ben bir onluk tabanda logaritmasını bir alayım. Y üzeri 5 dedim. Hemen 5 başa geldi. 5 çarpı logaritma y ifadesi. Buranın ne olduğunu biliyoruz. 1.2. 5 çarpı 1.2'den bu ifade nedir? 6. Değil mi? 6 basamaklı bir sayı. Şimdi 22 basamaklı bir sayıyla 6 basamaklı bir sayının çarpımı, yani şöyle ifadeyi söyleyeyim. 22 basamaklı bir sayıyla 6 basamaklı çarpımı ne yapacaktır gençler? İfadeye göre 28 basamaklı bir sayı. Dediğimiz gibi ifadelere göre hemen biz ne yapıyoruz? Onluk tabanda logaritmasını alıyoruz. Onluk tabanda logaritmasını aldıktan sonra onların değerlerine göre basamak sayısı. Peki bu değerlere göre basamak sayısı derken neye dikkat ediyoruz? Tam kısmı. Bu tam kısmının fazlası her zaman basamak sayısı verecektir. Hemen bakalım 7. soruya. Diyor ki A ifadesi logaritma 5 tabanında 1 bölü 4, B ifadesi logaritma 4 tabanında 28, C ifadesi logaritma 5 tabanında 1,25 olduğuna göre diyor A, B, C'nin işaretleri sırasıyla hangisinin doğru olarak verilmiştir? Gençler bakın 5 tabanında 1 bölü 4 ifadesi nedir? Logaritma 5 tabanında 4 üzeri eksi 1 değil midir? Peki bu eksi 1 kural gereği başa geldiğinde çarpı logaritma 5 tabanında 4 diye bir ifade yazdığımda bu ifadenin ben 0 ile 1 arasında bir pozitif ifade olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü şu ifade 4'ün 0. kuvveti 1, 4'ün 1 4 mesela diyor. 4 sayısı 5 sayısının hangi kuvveti? 5'in 0. kuvveti 1. Doğru mu? 5'in 1. kuvveti 5. 4 sayısı bu ikisi arası değil. Evet, yani 0 ile 1 arasında bir pozitif eksiyle çarpıldığı için buradan cevabımın kesinlikle A seçeneğimin kesinlikle negatif olduğunu biliyorum. Şimdi geldim B seçeneğine. Logaritma 4 tabanında 28. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle bir şey söyleyebiliyoruz. Logaritma 4 tabanında hemen dedim ki 16 ile logaritma 4 tabanında 64 arasında bir değer bu 20.
Bu arada, değil mi? Bu arada vardır. Peki logaritma 4 tabanında 16 kaç? 4 tabanında 64. O zaman bu ifade 2 arasında bir ifade değil mi? Çok güzel. Yani B ifadesini ne biliyoruz? Kesinlikle pozitif bir ifade yaptığını biliyoruz. Hemen geldim 5 tabanında 125 ifadesine, şurada bakalım. Beraber bir inceleyeceğiz. 1.25 ifadesi nedir? 1.25 ifadesi net bir şekilde 5 bölü 100. Peki bölme işlemi neye dönüşüyordu logaritmada? Çıkarmaya. 5 tabanında 125 eksi 5 tabanında 100 ifade olduğunu. Peki 5 tabanında 125 ifadesinin sonucu 3. 5 tabanında 100 ifadesini biraz irdelediğimizde ne biliyoruz? Bu ifadenin 5 tabanında 25 ile 5 tabanında 125 arasında olduğunu biliyoruz. Yani bu ifadenin kesinlikle 2 ile 3 arasında olduğunu biliyoruz. Peki 3 sayısından 2 ile 3 arasında bir sayı çıkardığımızda kesinlikle bu ifade pozitif bir sayı. O yüzden C ifadesi pozitif olduğunu söyledik. A, B, C'nin işaretleri eksi artı artı olmak üzere birinci sorumuzun cevabı D seçeneği. Hemen 8. sorudaki ifadelere bakalım. Logaritma 5 tabanı 9 diyor. Bir kere logaritma 5 tabanı 9 ifadesi dediğimde bu nedir gençler? 5 tabanında 5 ile 5 tabanında 1 arası, 5 tabanında 25 arasında bir ifade. Yani bu ifadenin 1 olduğunu, bu ifadenin 2 olduğunu biliyorum. Buradaki m ifadesinin kesinlikle 1 ile 2 arasında pozitif bir sayı olduğunu. Oradaki ifade pozitif bir sayı. İkinciye geldiğimizde 1 bölü 2 ifadesi. Biz bunu ne biliyoruz? Logaritma 1 bölü 2 ifadesi 2 üzeri eksi 1 6. Üzerlerinin oranlarını başına yazdığımda eksi 1 çarpı logaritma 2 tabanında 6 değil miydi? Peki bu ifadenin ben kesinlikle ne olduğunu biliyorum. Negatif bir olduğunu biliyorum. Peki ne? Çünkü tabanında 6 ifadesine baktığımda bu nedir? Bu arkadaş logaritma 2 tabanında 2 ile logaritma 2 4 ile logaritma 2 tabanında 8 arasında bir yerde, yani 2 ile 3 arasında bir yerde. Başında da eksi 1 çarpıldığı için n sayısının kesinlikle ben ne olduğunu gördüm. Negatif bir ifade olduğunu görüyorum. Şimdi geldim K ifadesine. Diyor ki logaritma 3 tabanında 8. Bu ifade nedir? Bu ifade logaritma 3 tabanında ile logaritma 3 tabanında 9 arasında, yani 1 ile 2 arasında bir sayı değil mi? 1 ile 2 arasında ben ne diyordum? Pozitif bir sayı. O yüzden K ifadesinin pozitif olduğunu gördüm. Artı eksi artı olmak üzere 8. sorumuzun cevabının A seçeneği olduğunu gördük.
Şimdi geldik 9. sorumuza. Ne diyor? ABC küçükten büyüğe sıralanmış hali. Şimdi 5 tabanında 26 ifadesine baktığımda hemen şunu söyleyebilirim. Logaritma 5 tabanında 25 ile logaritma 5 tabanında 125 arasında bir yerde. Yani A ifadesi 2 ile 3 arasındadır dedim. Birinci ifade bu. Geldim ikinci ifadeye. Hemen dedim ki 2 sayısı logaritma 3 1, bir de logaritma 3 tabanında 3. Bu arada peki 3 tabanında 1 nedir? 0. 3 tabanında 3 nedir? 1. Demek ki B sayısı 0 ile 1 arasında. Peki son olarak hemen logaritma 7 tabanında neyi soruyor? 25 ifade. Peki bu arkadaş da logaritma 7 tabanında 7 ile log 7 tabanında 9 arasında değil mi 25? Evet, bu ifadenin ben 1 olduğunu, bu ifadenin 2 olduğunu biliyorum. Demek ki C ifadesi 1 ile 2 arasındaymış. Peki bu ifadelere göre A, B, C küçükten büyüğe. En küçüğünün ne olduğunu biliyorum. B olduğunu. Daha sonra C olduğunu biliyorum. En sonunda A olduğunu biliyorum. B küçüktür, C küçüktür, A. 9. cevabı D seçeneği oldu. Şimdi geldik 10. sorumuza. Logaritma 7 tabanında 50 ifadenin de küçüklüğünü sıralayın diyor. Bakalım hemen. Şimdi 58 ifadesi logaritma 7 tabanında 49. Hemen bir sonraki logaritma 7 tabanında 63, 6, 20, 43 gibi bir şey mi? Değil mi? Bu ifade arasında. Bu ifade arasında bak 58 ifadesi gerçekten de şuradaki 49 ile 143 arasında ifade olacaktır. Peki bu ifadenin sonucunun ben 2 olduğunu, bu ifadenin sonucu olduğunu biliyorum. Peki bu ifadelere göre A sayısı ne oldu? 2 ile 3 arasında oldu. İşte bu. Aldım kenara. Geldim ikinciye. Diyor ki logaritma 5 tabanında 126 ifadesi. Peki bu ifade logaritma 5 tabanında 125 ile logaritma 5 tabanında 625 arasında değil mi? Peki 5 tabanında 125 ifadesinin sonucunun 3, 5 tabanında 625 ifadesinin sonucunun 4 olduğunu biliyorum. Peki buradaki B ifadesi neymiş? 3'ten 4 arasındaymış. B ifadesi de bunu buldum. Şimdi son olarak C ifadesine bakalım. 9 tabanında 79. Gençler ben 9 tabanında 9 ile 9 tabanında 81 arasında, hatta 81'e çok yakın bir ifade olduğunu görüyorum. 9 tabanında 81 arasında olduğunu görüyorum. 79 ifadesi. O yüzden 9 tabanında 9 ifadesi 1, 9 tabanında 81 ifadesi 2 olduğundan C ifadesi 1 ile 2 arasında olacaktır. Şimdi bu ifadeleri diyor ki bana küçükten büyüğe sırala. Hemen sıralama yapalım. En küçüğü nedir? C. Sonra A, en son B ifadesidir. Yani C küçüktür, A küçüktür, B olmak üzere 10. sorunun cevabı C seçeneği.
Şimdi geldik 11. sorumuza. 3 tabanda 102 demiş. 3 tabandaki ifadeleri bir tarttığımızda. Dedim ki 3 tabanında 81 ile 3 tabanında 243 arasında bir ifade yazmaya çalışıyorum. 3 tabanında 81 nedir? 4. 3 tabanında 243 ne? 5. 102 ifadesi, evet 102 ifadesi net olarak 81 ile 243 arasında olduğu için bu aradadır. O yüzden M ifadesini ben diyorum ki 4 küçük M'den, o da küçük 5'ten. Söyledik. Tamam. Şimdi geldim ikinci seçeneğe. Logaritma 8 tabanında 74. Kuvvetlerini bir düşünelim. 8'in bir karesi var 64. Küpü çok yükseğe gider ama 74 ifadesi 64'ten büyük olduğu için hemen diyorum ki bu arkadaş logaritma 8 tabanında 64 ile logaritma 8 tabanında işte oldu? 512 arasında bir ifade. Ben bu ifadenin ne olduğunu biliyorum. 3 olduğunu. Bu ifadenin ne olduğunu biliyorum. 4 olduğunu biliyorum. Peki 74 ifadesi tam olarak şu logaritma 8 tabanında 74, 64'ten sonra gelen bir ifade değil mi? Evet. O yüzden n ifadesinin ne olduğunu gördük. 3 ile 4 arasında olduğunu gördüm. Şimdi son olarak K ifadesine bakalım. K ifadesine baktığımda 5 tabanında hemen diyorum ki bu ifade 5 tabanında 125 ile 5 tabanında 128 arasında bir yerlerde. 125 tabanında 625 arasında bir yerlerde. Çünkü 128 ifadesi gerçekten de buraya yazdığımda 5 tabanında 128 olduğunu görüyorum. 125 625 arasında. Peki 5 tabanında 125 ifadesinin ben ne olduğunu biliyorum? 3. 5 tabanında 620 ifadesinin ne olduğunu biliyorum. 4 olduğunu biliyorum. Şimdi bu ifadeye göre ne olmalı bir bakalım. Ama bu ifade olduğuna benim burada şurası, pardon şurası 2 ile 3 arasında. Değil mi? Şu 2 netlemeyeceğim. 64 8'in karesi. 512'de 8'in küpü. Bu ifade 3 ile 4 arasında olduğunu gördüm. Hemen diyorum küçükten büyüğe en küçük 2, sonra 3, sonra dörtlü bir şey olacağına göre yani bu ifade en küçük n, değil mi? Sonra K, en sonunda M. Yani n küçüktür K'dan, K küçüktür M'den. Bu nerede? A seçeneği. 11. soru. A. Şimdi son olarak testin son sorusu bir bakalım. Logaritma E diyor. Logaritma E ifadesi gençler. Şimdi E ifadesi 71 ifade. Doğru mu?
Şimdi bir kere log 10'un ne olduğunu biliyorum. 1 olduğunu biliyorum. Yani 10 tabanında olduğu için. Bu da 10 tabanında, bu da 10 tabanında. Şimdi pi sayısının yaklaşık değerinin 3,14, E sayısının da yaklaşık değerinin 2,71 olduğunu söylüyoruz. Diyoruz da. Peki bu ifadeye göre ABC'nin küçükten büyüğe sıralanması. Bir kere en küçük şu gelmeyecek mi? 2,71 3,14'ten daha küçük. Yani A küçük B'den, o da küçüktür C'den. 12. soru cevabı da A seçeneği yaptı. Bu testte bu.